Merhaba arkadaşlar. Özlemin Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında çupra yapacağım. 4 adet orta boy çupram var benim. 1 adet büyük boy domatesim var. 1 tane limonum. 4 tane defne yaprağım var. Maydanozum var. Tereyağım var. Küçük küçük patateslerimiz var. Karabiber, tuz, sarımsak ve zeytinyağımız var. Bunları böyle kenara alıyorum hemen. Balıklarımın üzerine çizikler atıyorum şöyle 3 tane. Arkasına tek çizik atıyorum ben. Patatesimin üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz tuz. Biraz da karabiber. Şöyle çevirsek daha güzel olacak gibi. Evet. Balıklarımın içine tereyağı koyuyorum. Patatesleri aralarına. Yarım ay şeklinde doğradığım soğanları da balıkların içine koyuyorum. Defne yapraklarını da balıklarımın arasına yerleştiriyorum böyle. İçine koymak istemiyorum. Aralarına. Sarımsaklarımı her balığın içine birer diş olmak kaydıyla balıklarımın içine koyuyorum. Eğer maydanoz sevmiyorsanız maydanoz koymayabilirsiniz. Ben maydanozu seviyorum balıkta. Güzel bir aroma veriyor.
Balıklarımın içlerini önceden tuzlamıştım. Biraz da üzerine serpiyorum. Tereyağından tekrar üzerlerine koyuyorum balıklarımın. Birer dilim de limon koyuyorum balıklarımın üzerine. Önceden 180 derece ayarladığım fırında ilk 15 dakika üzeri kapalı bir şekilde bekleteceğim. Daha sonrasında üzerini açacağım ve balıklarım kızarana kadar fırında bekleteceğim. 180 derece fırında ilk 15 dakika üstü yağlı kağıt ile kapalı, 30 dakikada üstü açık şekilde beklettiğim balıkları çıkardım. Gördüğünüz gibi balıklar nar gibi kızarmış ve servise hazır. Herkese afiyet olsun. Bana destek olmak için videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın, hoşça kalın.